Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir günden. Şu anda düğünün ikinci vlog partisine başladık. Bizim arabada kameraman oturacakmış. Damla Su da yan tarafında oturacak nasipse. <laughs> Damla Su. Damla Su. Bursa'dayız şu anda. Allah'tan şu saatlerde biraz esinti var. Güzel gidiyor. Şimdi gelin almaya gideceğiz. Biz de bakalım adetlerden neler yapacağız. Damla Su. Damla Su'yu daha giydirmedim. Saçlarını bir toparladım. Uyuması gerekiyordu. Uyumadı. Yatırdım, uyumadı muhterem. Ben de zorlamadım. Gece düğünden sonra dönerken belki burada uyur. Şuraya yatak yaptım arkadaşlar. Şöyle Damla Su'nun bir yatağı vardı. Onu koydum. Dönerken belki uyur. Uyumazsa da sıkıntı değil. 3 saat zaten. Şöyle Bursa'nın sokakları. Bursa Orhan Gazi. Merkezden biraz uzak sanırım. Merkeze bir saat. Yani şöyle düşünün. Biz İzmir'deyiz. İzmir'le Armutlu arası diyelim mi? Demeyelim.
<laughs> İzmir'le Armutlu olabilir, evet.
Olabilir dedi muhterem. Öyle bakalım. Damadımızı daha göstermedik. Nazar değmesin diye şu anda size <laughs> birazdan göreceksiniz. Ama muhtereme benzemiyor ya. Muhterem dayısı oluyor eşim. Ben bir şöyle arkadaşlar bir de arabalara havlu bağlanıyor. Muhterem de giyinmedi daha. Arabalar hazır bekliyor şu anda. Biniyorlar, hadi diyor. Hadi diyor.
Hadi arabaya.
Arabalara.
Hadi.
Instagram'da.
Olsun, bir şey olmaz.
Çilingir gelmesi lazım.
Nerede anahtar ya?
Çilingir gelecek şimdi. Zaten unutmuş anahtarı. Biz de şimdi duyduk. Eyvah. Çilingir yanlış anahtar vermiş.
Hadi bakalım.
Kim geldi de
Şöyle kim bağlayacak burada?
Böyle.
İsmail. Mine. Anne bir daha ikram.
Yukarı mı? Mine Bayram.
Hoş geldiniz.
Geliyor geliyor. Kim? Kemal abi dışarıdaydı.
Zaten bir şey acelesi yok ki.
Hadi gel.
Buyurun buyurun, hoş geldiniz.
Hava da iyi güzel.
Güzelmiş.
Heh.
Oo, Zeynep. Güzel olmuşsun. Güle güle giyin.
Siz de güzelsiniz. Muhterem. Buradayız.
Fark etmez ya.
Aynı diyor. Gelin.
Şey böyle daha güzel olur.
Buraya gelin.
Ama şimdi gelecekler ya, kalabalık olacak.
Ha. Oturun.
Şu sandalyeye geri al. Şunu da çek o yanıya.
Muhterem ileri gitme, gel. Buraya ileride. Buraya.
Tamam, otur oraya otur.
Arkadaşlar, düğünün ertesi gününden tekrardan merhaba, nasılsınız? <laughs> Biz düğüne gittik de arkadaşlar de çok eğlendik de. Gece 4'te geldik. Yolculuğumuz 12 gibi oradan çıktık ama 4 saat sürdü. Birkaç yerde mola vermek zorunda kaldık. Sabahına muhterem maalesef işe gitti. Çanakkale'de montajı vardı. İptal de edemiyordu. Yerine de arkadaş yoktu. 2-3 saatlik bir uykuyla gitti ama aracı kendi kullanmayacaktı. Şirket aracını. Yanındaki arkadaşı kullanacağı için bir sıkıntı yoktu. Şimdi o çalışıyor. Biz Damla Su'yla takılıyoruz. Damla Su'nu şöyle göstereyim size. Şöyle pembe bir kombin yaptım. Çok güzel benim kızım. Evet. Tamam, çıkacağız. Damla Su'nun krizi arkadaşlar. Dışarı çıkma bir krizi var. Dur aşkım, yapma. <laughs> Hadi düğünü anlat annem sen. Düğün nasıldı? Caner? Caner.
Kuzen Caner. Bütün kuzenleri, bütün halaları, bütün işte eşimin eş dost yakınlarını orada görmüş olduk. Hamdolsun güzel bir yolculuk geçirdik, gittik, geldik. Umduğumdan daha iyiydi. Mesela Bursa biraz daha serindi, İzmir daha sıcak. Çok böyle işte fenalık geçirmeden gittik geldik. Klimayı açtık mecbur arabada. İşte bir video yayınladım. Düğünün bir bölümü. Şimdi düğünün ikinci bölümü için bu son, yapma aşkım. İkinci bölümü olarak bu son dedim, veda konuşması gibi, yani veda derken kapanış konuşması gibi olsun. Kapanış da olmayabilir. Olabilir mi? <laughs> Şimdi bugün ne yapacağız? Bugünkü planımızda spor düşünüyorduk. Spor hocamızın bir cenazesi varmış. Oraya gitti. Emine'ye gideriz. Emine bize gelir. Bir park, serin bir park bulursak Damla suyla Ayşenaz'ı oynatırız. <laughs> Evet, sen de konuşuyorsun. Aferin aşkım benim. O da konuşmuş oluyor arkadaşlar. Bugün menümüzde muhterem olmadığı için bir tane kabağım vardı. Şöyle domates soslu bir kabak yapmayı düşünüyorum. Damla suya da bakalım ne yaparız. Damla Su, akşam düğünde sen ne yaptın annem? Saçını gösterdim. Bir kere gösterir misin ablalara? Aşkım, senin saçın nerede annem? Saçların nerede? Hani bu kolunu göster. Ha? Saçların nerede annem? Arkadaşlar, saçın nerede diyorum. Burada saçlarını gösterdi akşam. Devamlı sordum. Dedim hadi hani bilinçli mi cevap veriyor, bilinçsiz mi? Yani bunu duymak bile bizim için çok büyük bir mutluluk. Aşkım, Damla Su, saçların nerede annem senin? Senin saçların çok güzel aşkım. Saçlarını gösterir misin? Saçlarını göster. Şöyle yapıyor. Tam uzanamıyor eliyle. Saçların nerede? Burada saçları. Çok güzel. Akşam ben elini falan da tutmadım. Tabii düğün salonu olduğu için çok ses vardı. Çok video çekemedim ama bol bol fotoğraf çektim. O fotoğraf karelerinden videonun sonunda koyabilirim. Şunu fark ettim. Dünkü videoda aldığımız ayakkabılar demişim ama size göstermemişim. Dur aşkım, ağzını silelim. O ayakkabıları gösterelim size. Şöyle.
Şöyle damla suya taşlı tuşlu bir ayakkabı, sandalet tarzında ama çok rahat etti Damla Su. Bunu aldık. Fiyatı da size bilgi olsun diye anlatıyorum. Ya 500 ya 400 liraydı. Gayet de uygundu bence. Evet. Uygundu, uygundu. Evet annem. Ondan sonra kendime şöyle günlük, hani gündüz böyle mevlütlere bir yerlere gitmeye terlik aldım. Bu da 350 mi 300 lira mı neydi? Sonra ayakkabımı da göstereyim. Ayakkabımda da şöyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Şöyle onu da göstereyim. Şöyle bir şey. Ama tam ayak bastığımda, dur aşkım. Topuğum şöyle açıldı. Yani biz bunu sanırım şöyle yapıştırıyorum, yine oluyor. Ondan aldığımız yere geri vereceğiz. Tamam gideceğiz annem, gideceğiz. Gezmeye gidelim diyor. Öyle. Bir saniye Damla suyu bir yere götüreyim. Biraz değişiklik olsun, size devam edeyim. Suyu salona götürdüm. Mavişin yanına, kuşun yanına. Orada oyuncakları var, oynuyor. Çok güzel, çok rahat kullanımı, çok böyle şey yapmadı, sıkmadı, etmedi. Fiyatı da 400 mü, 500 mü? Ha, çok pahalı değildi bu gittiğimiz yer. Güzel yerde ama ikisindeki tek problem şurası. Ve alt kısmındaki o yapışkan şey topuk kısmıma yapıştıkça çok rahatsız oldum. Elbisenin eteği falan arada yapışıyordu. Öyle güzel bir anı oldu bizim için de. Dediğim gibi bizim cenazemiz vardı ama şimdi eşimin de şöyle düşünün, çok yakın olmasa, yani böyle uzak uzak bir akraba olsa diyeceksiniz ki gitmesek de olur ama öz kardeşinin oğlu, mecbur gittik. Güzeldi. Güzel vakit geçirdi Damla Su'da. Sonuçta tüm halalarını, tüm halası demeyeyim. 7 tane halası var. Bir amcası var Damla Su'nun. Çok böyle zengin bir aile. Yani zengin dediğim hani geniş aile demek istedim. Hani maddiyat açısından demedim. Geniş bir aileye sahip muhterem. Ama çok böyle dağınık yaşadıkları için Dağınık dediğim Artvin'de var, İzmir'de var, Bursa'da var, Adapazarı'nda var. Bir araya gelinmesi ya düğün ya cenaze ile öyle denk geldik, görüştük, ettik. Güzel vakit geçirdik. İşte dediğim gibi bugün Muhterem Çanakkale'de, akşamına gelmeyecek. Bu gece yarın gelecek. Yarın özel eğitimimiz var. Ben bu videoyu bitirmeyeceğim. Birazdan ya parkta ya başka bir yerde markete gidersek tekrardan görüşmek dileğiyle. Ben de saçlarımı akşam dünkü videomda görmüşsünüzdür. Düzleştirdim sadece şuradan bir örgü, o kadar. Çok bir şey yapmak istemedim. Eğer düğün videosunu izlerseniz gelinin saçı bile sadece normal düz föndü. Sanırım bu yılın trendi öyle. Hani topuzdur bilmem ne, bunlar yapılmıyor. En güzeli, en maliyetsizi bence düz fön diye düşünüyorum. Bu arada şey söyleyeceğim. Kilo verme de güzel gidiyor. Geçenlerde bir doktoru dinledim. Bu sıcak havaları değerlendirin. Bol bol su için dedi. Sıcak içmeyin. Hani çaydır, kahveyi falan onları sıcak içmeyin. Hep soğuk içmeye çalışın. Ter atarken vücudunuzdaki o toksinleri falan atmanız için soğuk şeyler daha iyi dedi. Benim de güzel gidiyor. 3 kilo yakın verdim. Akşam mesela elbiseyi giydiğimde bir potluk olmadı. Yani bir göbek bölgemde, bir işte yanlarda. İnşallah hedeflediğim kilo 55 bu yazın sonuna kadar. Allah nasip ederse 55 olursam zaten kilonuz aşağı indi mi yeme düzeni aynı devam ederseniz sıkıntı olmuyor. Yeme düzeninde asla hiçbir şeyden kendimi mahrum bırakmıyorum. Sadece porsiyon az ama her şeyden tadıyorum. Öyle. Görüşürüz birazdan, bakalım nerede. Daha sonra kapanış yaparız. Arkadaşlar biz evden çıktık. Ayşe Nazgil'e gittik. Biraz orada takıldık.
Bakın saçıma.
Evet. Kendi yaptı Ayşe Naz saçlarını. Nasılsın Ayşe Naz?
İyi sen nasıl?
Sen bizi dün özledin mi?
İzledim.
Biz neredeydik?
Tabii ki de düğünde.
Düğünde. Evet.
Kimin düğünü?
Damlasu'nun kuzeni.
Evet. Evren de büyük olduğu için evren.
Evet, sen evleneceksin mi?
Evleneceğiz Süleyman'la.
Süleyman'la mı? <laughs>
Evet. Süleyman'la sünnet olacağız.
Arkadaşlar Süleyman da Ayşe Naz'ın aynen dayısının oğlu oluyor.
Kuzenim benim.
Onların da düğünü yakın. Bay bay yap. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Abone olmayı.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar akşam saati biz Damla suyla şöyle domates soslu makarna, kabak yapmayı düşünüyordum, vazgeçtim. Ben kendime hem salata yaptım. Bundan da 2-3 kaşık koydum tabağımın üstüne. O arada dedim Damla suya sebzeli kek yapayım. Şu fırın silinecek artık işim bittikten sonra. Sebzeli keki daha önceki videolarımda izleyenler bilir.
İzlemeyenler de varsa geriye dönüp bakabilir. Çok basit, kolay ve tadı da güzel oluyor. Dereotlu arkadaşlar. Dereotlu peynirli. Artı Ayşe teyze kayısı getirmişti. Onu rondodan geçirdim. Kayısılı böyle hafif nasıl diyeyim size kek ama puf puf olacak bir kek hazırladım. Onu da şimdi kek şeyden tuzlu kekten sonra bunu koyacağım. Böyle dedim bunlar hem tuzlu hem tatlı evde bulunsun. Yarın nasip olursa dur devamını getireceğim de ilk önce damla suyu da göstereyim size. Kapı açıktı da Damla su burada beni bekliyor. <laughs> Biraz onu yürüyüşe götüreceğim birazdan. Arkadaşlar yüzüme bakarak sizinle konuşmayı tercih ettim. Neden hem kek hem de o da kek de o tuzlu bu tatlı kek. Ben çok yemesem de az önce bir usta geldi. Daha önce bir usta gelmişti. Size anlatmıştım. Kış yok yaz döneminde evin içerisinde tadilat olmaz, yani ben terlersem o sıva da terler demişti. Bu tam tersine bu tanıdığımız bildiğimiz bir inşaatçı. Daha önce annemlerin evine de gitmişti. Sağ olsun o geldi baktı. Allah nasip ederse yarın özel eğitim var. Çarşamba, perşembe, cuma tadilatla devam edecek. Yani 3 gün o tadilat, 3 günden sonra boyacıyla anlaşabilirsek, anlaşmak değil de onların müsaitlik durumuna göre boyacı da sokulacak. Yani uzun bir maraton temizlik, iş beni bekliyor. İnşallah güzel geçer. Ondan bunları yaptım ki gelen abiye çay verirken yanına kuru kuru vermek istemiyorum. Hani marketten aldığım bir şey de koymak istemiyorum. Bu 2-3 gün bize yeter. Allah nasip ederse öyle. Bugünkü menümü de söyledim. Bunu da söyledim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bunun çıktığı halini diğer vlogu başlattığımda çıkmış halini de göstereyim, pişmiş halini. Çünkü bu vlog da uzun olmasın. Kendinize iyi davranın. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey dilediğinizce olsun. İstediğiniz ne varsa bir anda ummadığınız anda karşınıza çıkıversin. İyi dileklerim bu şekilde. Hepimize birbirimize iyi dilekler gönderirsek evrene inşallah pozitif olarak bize de döner. Ben sağlık, sıhhat, mutluluk istiyorum. Para istemiyorum. Para zaten ister istemez elimize gelip geçiyor. En önemlisi sağlık, sonra sıhhat, ondan sonra mutluluk, huzur. Aile içi huzur. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Bizi izlemeye devam edin.